Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, çiftçilerin yüzünü güldürecek projelerini bir bir hayata geçiriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen Manavgat, Taşağıl ve Çardak bölgesindeki arazileri suya kavuşturacak Çardak Taşağıl Kapalı Sistem Sulama Tesisi projesindeki çalışmalarda sona gelindi. Depolama alanında biriktirilen sulama suyu 13 kilometrelik bir hatla çiftçilere ulaştırılacak. Proje ile birlikte Çardak Mahallesi'nde Haytalar, Kütükoğlu ve Zeybekler mevki, Taşağıl Mahallesi'nde ise Duranlar, Çavuşlar, Mihrap ve Karataşlar mevkiinde kuru tarımla uğraşan çiftçilere sulama suyu ulaştırılacak. Bu projeden yaklaşık 750 çiftçi ailesi yararlanacak. Yaklaşık 5000 dekar kuru tarım alanı suya kavuşacak. Kısa zaman içerisinde ise Çardak ve Taşağıl bölgesindeki araziler suyla buluşacak.